Hepinize merhaba. Evet, baş maçımız başladı arkadaşlar.
Merhaba.
Kolonyamızı elimize dökelim.
Beni bulmamalısın hevesim dayına.
Lan ben başlamamışım amına koyayım.
Oturur gibi davranıp mayna. Sarılırım seni vay canına. Yapamazdım tek başıma gelir arkama.
Kadir şarkısını da açtı, coşmaya başladı.
Saramazdım.
Sayın seyirciler, gördüğünüz gibi.
Onlar gibi de.
Evet, durum sıfır sıfır. Bakalım kim kazanacak? Mavi takım mı, kırmızı takım mı? Görelim hep beraber. Evet, Kadir Zayt'ini almış ilerliyor.
Allah Allah.
Evet.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Mert AimRelax öldürdü. Evet. Mavi takım bir sıfır öne geçiyor. İkisi de bir adam aldı. Daha maçın başlangıcındayız. Adamlar hım dedi. El verdik bunlara dedi.
Evet, antrikukalar.
I'm Relax beş bir maçı hatırlatıyor.
Hadi dedeler bekleyenler.
beş bir yendiğimizi hatırlatıyor diyor.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Sizi diyor beş bir yendik diyor. Gene yeneceğiz diyor.
Çok iyi, çok iyi, bravo.
Ve durum iki sıfır.
Bravo.
Evet. Mert bir de logosunu bıraktı oraya. Kurt logosunu.
Oğlum canım çekti, öyle bir anlattın ki.
Evet. Maç hala devam ediyor. O G'lerden daha iyi sunuyorum amına koyayım. Evet. Geliyor Kemal Paşa ve Mert hızlı hızlı geliyor. Evet. Oo, Mert Bey götünüz büyümüş. Evet. Devam ediyoruz maçımıza. DaimaSAHIBI saydırıyor kule altından.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Mert'i öldürdü. AimRelax'a karşı Kemal Paşa. Bunu gören Kemal Paşa arkasına bakmadan kaçıyor.
<laughs>
Evet, AimRelax oradan sıkıyor mermisini. Kemal Paşa bahseden çıkamadı. Evet, çıktı şu an, o da çatışıyor ve öldü. Durum iki bir.
Draw.
Helal be, evet sana helal.
Round üç. Durum iki bir. Maçın galibiyeti kim olacak? Ona naz, kazanana nazca dövmesi. Evet, Kemal Kemal Paşa ve Mert Bey geliyor.
Aga be.
AimRelax'a DaimaSAHIBI de oradan ilerliyor. İlerleyişlerini sürüyorlar iki şahıs da. Çok iddialılar maçta. Ee, birinci maçı kazanmışlardı beş bir.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Evet. Kırmızı takım ilk kaybını verdi. DaimaSAHIBI Mert Bey'in tükürdüğü yerde öldü. Gördüğünüz gibi Mert Bey oraya logosunu bırakmıştı. Bir de adamın cesedini çiğniyor.
AimRelax izin vermiyor buna. Saydırıyor mermileri oradan. Benim diyor adamımı ezemezsin sen diyor. Evet, iki kişi birden dalıyorlar.
Helal be.
AimRelax Kemal Paşa'yı öldürdü. Canı çok az. Mert Bey mermileri saydırıyor ardı ardına.
Lan nereye sıkıyorsun Mert?
Ve Mert Bey maçı bitirdi. üç bir oldu durum. Adamın canı on üçtü. Yapacak hiçbir şey yoktu orada adamın. Evet, maç kaldığı yerde başlıyor. Durum üç bir. Skorlar böyle gördüğünüz gibi. Evet, iki şahıs da buradan geliyor. Evet, DaimaSAHIBI Kemal Paşa, AimRelax. Mert Bey oradan saydırıyor mermileri. Nereye sıktığı belli değil. Kemal Paşa kule altından doğru geliyor. Evet. İki şahıs da kule altında.
Henüz ölen yok.
Kule altında kapışlarını sürdürecekler. Mert Bey AimRelax'a karşı yenik düşüyor.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Canı çok kötü gitti çünkü.
Ben düşürdüm mal.
Evet, Muhammed. Muhammed'in canı pert. Muhammed Mert Bey'i öldürdü o canla. Helal olsun ve kendi de öldü. Durum dört bir sayın seyirciler. Kritik an. Kritik nokta. Kırmızı takım neye uğradığını şaşırdı adeta. Muhammed işin şokunda. O bomba diyor daha demin patlamadı mı diyor. Ne oldu diyor.
Muhammed mi? Ne alaka amına koyayım?
Kemal Paşa da oradan beş bir hatırlattı. Dedi bizi beş bir yendiniz, sıra bizde dedi sanırım. AimRelax sarıyor oradan. Rekabet sürüyor, o da biri beş dört mü dedi acaba diyor.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Evet, kırmızı takım ilk kaybını verdi. AimRelax tek kaldı iki kişiye karşı. Mücadelesini sürdürüyor ve yenik düşüyor. Durum beş bir. Mert Bey ve Kadir Bey kazanıyor maçı. Videoyu burada sona erdiriyoruz.